Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Türkiye harekete geçti. Suriye'de büyük operasyon yapıldı, sorumlusu ele geçirildi. Kıymetli izleyenler, Milli İstihbarat Teşkilatımız Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı Harekat alanındaki Türk güvenlik güçlerine eylem hazırlığında olan terör örgütü DAEŞ'ın sözde sorumlusu Abdullah el-Cündi'yi Halep'te yakaladı. Milli İstihbarat Teşkilatı Abdullah el-Cündi'nin Suriye'de bulunan Türk güvenlik güçlerine ait araçlara eylem planlamasında olduğunu tespit etti. El-Cündi'ye operasyon için düğmeye basıldı. MİT tarafından sağlanan istihbari destekle Suriye Milli Ordusu'na bağlı yerel güvenlik güçleri Fırat Kalkanı Harekatı alanı içerisindeki Elbap'ta operasyon düzenledi. Operasyon neticesinde DAEŞ'lı El-Cündi sağ olarak ele geçirildi. El-Cündi'nin Suriye Devlet Başkanı Beşar Esed'le de zaman zaman birebir görüşmelerinin olduğu bilgiler arasında yer aldı. İfadesi alınan El-Cündi, DAEŞ'in Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı Harekat alanında bulunan Türk güvenlik güçlerine yönelik eylem hazırlığında olduğu itiraf etti. Cündi, DAEŞ'li militanların bunun için zaman zaman keşif faaliyetleri icra ettiğini de söyledi. El-Cündi ayrıca Sıddık Taburu bünyesinde eylem gerçekleştirmek üzere hazır bulunan örgüt mensuplarına ilişkin bilgiler de verdi. Operasyon neticesinde DAEŞ'in eylem planları deşifre edilerek örgüt çalışmaları akamete uğratıldı. Gerçekleştirilen operasyon neticesinde örgüte ait çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar beraber olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.